Video.
Evet Elif, neredeyiz şu an?
Şu an ben çok kötü çıkıyorum. Saçımı bir açayım o zaman.
Tamam, şu an sen saçını aç. Ben söz editle kaldıracağım bu kısmı.
Şu an aşırı güzelleştim bir anda, değil mi?
Aşırı.
Hayır.
Evet, şimdi neredeyiz? Hadi bir giriş yap.
Şu anda bütün Asya'nın, evet doğru duyduğunuz bütün Asya'nın kalbinin attığı o havaalanında. Changi'de.
Sessiz sessiz. <laughs> Changi'deyiz. Biz Changi.
Changi.
Hani uzun süredir gelemiyorduk hani buralara çünkü iş falan çok yoğun geçmişti. Ama şimdi artık tatil zamanı. Hadi bakalım. Şimdi 2 gün bir tatil yapacağız. Çok yorulduk. Yaklaşık bir senedir, bir seneye geçti. Hiçbir tatil yapmıyoruz. En son dündü ya.
Niye Türkiye'ye gittik? En son dün sonunda yarıda kaldı.
<laughs> Dün balayı onda yarıda kesmiştik. Şimdi ikinci tatilimiz. Yani bu balayı gibi bir şey aslında.
İkinci balayı.
Balayın devamı. Çünkü haber gelmişti balayında Elif'in işi için.
Aynen.
Apar topar Elif yarıda kesip gitmişti. Yarıda kalmıştı tatil ve o yüzden hani tatil yapamamıştık ve son bir senedir de gerçek anlamda yoğun geçtiği için hatta o yüzden de video editleyemedim. Aslında çekimler yaptım, birkaç defa yeltendim ama video editleme işi çok uğraştırıcı bir iş. O yüzden bunu yapamadım.
500 bin. Ah, pardon.
500 bin Endonezya'da zenginsin galiba. Öyle mi? Hadi şimdi harekete geçme zamanı.
Very rich.
Şimdi sonunda kendimize yavaş yavaş geldik. Saat 12:20 geçiyor. Dün gece saat 4 gibi vardık. Bayağı geç oldu. Gelmek isteyenler için küçük bilgiler vereyim. Havalimanında biraz işlemler sürüyor. Hani ilk başta gidip aşı sertifikanızı veriyorsunuz. Bir şeyin daha kontrolünü yapıyorlar. Wow.
Burada.
Şuna bak.
Nereye?
Örümcek.
Nerede?
Korkma korkma, ben alırım. <laughs> Jungle'ın içerisindeyiz. Ya burada pasaport kontrolünü alıyorlar. Biz havalimanında servis ayarlamıştık. Şey konusunda da korkmayın. Hani geceliğin vardığınızda işte alırlar mı almazlar mı diye otelle yazışın. Check-in yapıyorlar yani. Gece olsa da bir sıkıntı olmuyor.
Şu ağacın güzelliğine bak. Kocaman ve çok güzel ya. Burada böyle tatlı kafeler var.
Şu an bu maymunların bahçesine geldik. Her tarafta maymun var. Gerçekten çok ilginç bir deneyim. Yani bayağı insan gibiler ya, değil mi? <laughs> Takılıyorlar. Elif'in şaşkınlığına bak. <laughs> Arkamdan bir şey düştü valla. Şu an Ubud Market'ın oraya doğru gidiyoruz. Güzeldi yani o şey monkey. Bu hala sol tarafımızdaki orman ve her tarafta maymun var. Şimdi Ubud Palace'a geldik. Burada normalde gece dans oluyormuş. <laughs> Ama biz böyle geldik, bayağı boş bir tapınak. Yani boş değil de bir şeyler var. Güzel gözüküyor yine.
Bali'yi ben umduğumdan çok daha iyi buldum. Çok bir beklentim yoktu. Fakat çok değişik. Hani Asya'da Singapur'dan farklı bir nokta. Kültürlerini güzel muhafaza ettiklerini düşünüyorum. Çok fazla yabancı turist var. Turistlere alışkınlar. Ya gezecek çok yer var. Biz 3 gün kalıyoruz ama bence yetmeyecek. Bir 4-5 gün ideal gibi görünüyor.
Bana da öyle geldi ya.
Gelmek isteyenlere bir 5 gün, belki 6 gün hani dinlene dinlene gezmek istiyorlarsa.
Bu kadar. Beğendim.
Abi taksiye bineceğiz şimdi, pazarlık yaptık adamla. Şu an geçtiğimiz yere bakın ya. Yanımızdan vızır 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 motor sürüsü geçiyor. Ve buradaki yabancılar buradaki halktan daha bir cebbar, nasıl söyleyeyim? Cebbal. Cebbal. Neyse. Okey. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum o kelimeyi. Buradaki yabancılar yani bildiğin yerel halka uyum sağlamış, lambır lambır sokağa atlıyorlar, yola atlıyorlar. Bakın şimdi göreceksiniz. Bak lap atladı kız, gördünüz mü? Yaya geçiti biliyorum, yaya geçiti ama yani çok da bir anlamı yok.
Yaya geçidinde arabalar durmuyor.
<laughs> Aynen, şimdi taksiye biniyoruz. Muhakkak pazarlık yapın, adam %50 düştü. Bak daha da düşerdi biraz, belki ben yapamadım.
Aynen, ben daha da vermeye.
Siz Elif vermiyor, paramız yok diyor bir de. <laughs> Beğendin mi gösteriyi?
Beğendim. Folklorik bir gösteriydi. Endonezyalıların yerel danslarına yönelik. Güzeldi yani, biraz daha teatraldi o kullandıkları kıyafetler, işte büyük koca şemsiyeler, onları açıp böyle dönmeleri. Güzeldi. 1 saat 10 dakika sürüyor. Önerebileceğim şey şu olabilir. Biz mesela burada bir tane restoranın hemen önünde tapınak var. Oradan yapılan gösteriyi izledik. Hani tamamen tapınakta oturup izleseydik belki 1 saat 10 dakika uzun gelebilirdi. Biraz sıkılabilirdik. Ama böyle yemek eşliğinde işte bir şeyler içerken izlediğinde daha keyifli oluyor <laughs> bence.
Bence de. Peki bunu izlerken böyle kıyaslamak gerekirse kültürlere. Tabii her kültürün kendi dokunuşları var. Hani böyle farklı olarak ne hissettin? Ya da güzel ya da kötü.
Kullanılan enstrümanlar farklıydı. Burada biraz daha zil sesleri ağırlıklıydı. Daha tiz tonlar. Çok bir müzik bilgim de yok ama hani hissettirdiğini söylüyorum. Bizde biraz daha farklı tonlar var. Daha farklı, daha çeşitli müzik aletleri kullanılıyor. Biraz daha tempolu, daha zengin.
Çok zengin değil mi?
Bir de şey hani geçmişten gelen o yoğun savaşlarla örülü kültürün etkisi var. Hani bam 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 böyle sesler biraz daha şey.
Aynen. Mehter.
Ya mehter takımında var, marşlarda var ya da işte daha farklı böyle gösteri, teatral şeylerde var.
<chuckles> Aynen.
Folklorik danslarda var. Bunda biraz daha hani zil ağırlıklı, daha tiz seslerin olduğu, vurmalı.
Vurmalı böyle, değil mi? Biraz eksikti yani ses olarak.
Biraz yani genel şey hani koreografi renkli ama hani kullanılan müzik aletleri ve tonlama genellikle daha stabildi burada.
Ama koreografi olarak aynen. Evet, ben de katılıyorum.
Çeşitlilik biraz daha azdı. O yüzden işte dedim zaten hani bir yerden sonra hep o vurmalı, zil, aynı ses.
Aynı sesmiş gibi. Sürekli aynı tempo ama arkada hikaye değişiyor.
Evet, yani koreografi değişiyor ama şey aynı gibi. Arka plan müziği aynı gibi.
Müzik aynı gibi.
Ama güzel yani hani şey kesinlikle buranın kültürünü anlamak, onların tipini.
Peki lafını bölüyorum ama bana bazen kızıyorsunuz Elif'in lafını bölüyorum diye. <chuckles> Ben hani maksat kısa tutmaya çalışıyorum videoyu da bazen. Hani çok da uzatmayalım diye. Yoksa kötü bir şey değil. <chuckles> Toparlayayım derken de. Yemeği nasıl buldun?
Yemek şöyle iki kişi bir şey tabağı almıştık paylaşmak için. Grill işte bu deniz ürünleri ızgara. Güzeldi bence. Böyle bir şey hani buraya gelenler alabilirler. Çünkü porsiyonları iki kişiye gerçekten yetecek kadar.
Değil mi?
İçinden azar azar veriyor.
Azar azar veriyorlar her şeyden.
Yani mesela iki parça var iki kişi için. İşte ızgara balık.
Tek birini yesen doymazsın.
Doymazsın evet.
Ama azar azar olunca.
Sıkılabilirsin de. Farklı tipte deniz ürünleri azar azar olunca güzel oluyor. Pilav var. O zaten epey bir şey yapıyor.
Peki tat olarak farklı olarak ne hissettin tatta? Mesela Singapur'daki tattan ya da Singapur demeyeyim de Türk olarak.
Ya Singapur'a çok benziyor bence.
Hı hı.
Baharat usulü zaten. Orada da Endonezya yemekleri var. Türkiye'den farklı olarak
Peki burası Endonezya ya da Hint yemeği mutfağı dersen hangisine daha yakın?
ben Endonezya'ya aşırı Hint yemeğine
Hani Türkiye'deki, ay Singapur'daki yediğimiz Endonezya mutfağıyla bakarsak hani gerçekten Endonezya mutfağı
bence Hint mutfağına çok yakın değil.
değil mi? Ama köri soslar falan mı?
Köri sosu var ama şey hani Hintlilerin biraz daha farklı, daha farklı, daha yoğun baharat var gibi. Bu o kadar baharatlı değil. Yani baharatlı ama aşırı değil. Sosları biraz farklı geldi bana. Başka neyin farkını soruyorsun mesela?
Tamam, bu kadar yeterli ya.
Genel olarak güzeldi.
Şimdi güzeldi genel olarak da fena değildi. Güzeldi yani. Bir Singapur'la kıyaslayınca biz buradaki yemekleri daha çok beğendik. Çünkü çok daha fazla çeşit uygun fiyata.
Çeşit var.
Singapur'da da aslında var çeşit ama o klasmanlara çıktığın zaman daha pahalıya girebilirsin.
Ya ortalama Ortalama dediğim hani Türkiye'de mesela güzel bir pizza yeme ihtimaliniz bence yüksek. İyi yapıyorlar.
Evet.
Hani Singapur'da iyi bir pizzaya ben pek denk gelemedim. Gelebilmem için böyle bir 40 doları falan gözden çıkarmam lazım.
Gözden çıkarmak lazım.
O da çok fazla. Burada ama mesela bugün bir pizzacıya gittik ve çok güzel bir İtalyan restoranıydı.
Evet.
Fiyatları çok makuldü. Pizza gerçekten pizzaydı yani. Çok güzeldi.
Ya pizza güzeldi gerçekten ama Singapur'da biraz daha Batı yemeğinden uzak kaçmak gerekebiliyor. Ucuz Batı yemeğinden. Onlar çünkü güzel, bizim damak tadımıza uygun olmuyor.
Fast food kötü.
Onların yemeğinde devam etmek gerekiyor. Yani yerel gitmek gerekiyor ki bir tık daha iyi olsun. Bence. Benim gözlemlerim şu ana kadar. Şimdi yarın güzel bir video daha gelecek. Bu videoyu burada bitiriyorum. Yarın kaldığımız yerden devam. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.